Öncelikle benim ismim Abdülkadir Poyraz. Ebul Vefa Derneği İnsani Yardımlaşma Derneği Yönetim Kurulu Başkanıyım. Yaklaşık altı aydır Ebul Vefa İnsani Yardımlaşmayı kurduk. 12 kişi yönetimimizle beraber Şanlıurfa'da ve şu an yeni yerimiz yeni şehirde Şanmet Hastanesi'nin arkasında ofisimiz, dernek ofisimiz açtık yeni yerimizi. Ve burada ihtiyaç sahiplerine hizmet veriyoruz inşallah. Ebul Vefa Derneği 6 aydır yaklaşık altı aydır kurulmuş vefa derneğimiz. Bu 6 ay sürecinde toplamda 750 ailemize yardımda bulunduk. Ailelere e, 750 ailemize erzak paketleri verdik. Toplamda 750 erzak dağıttık. Ramazan'dan bu yana yani. Ve yetimlerimiz vardı. Giydirdik bayram süreci. Yetimlerimiz vardı. Ve kurban kesimlerimiz oldu kurban bayramında. Ve şu an odun kömür dağıtımlarımız var ailelerimize. Yetim ailelerimize. Ağırlığımız yetim ailelere. Yetim ailelerimize erzak, giyim ve odun, kömür dağıtımlarımız devam ediyor hala şu an. Her ay kurban kesimlerimiz var mesela. Yetim aileler faydalanıyor. Ve yaşlı evde dul teyzelerimiz var. Hiçbir yerden yardım almayan yaşlılar var. Ve bir de yetimler, ağırlık yetim. Bir de normal ailelerimiz var. Durumu ağır olan engelli ailelerimiz var. Onlar da yardım alıyor bizden, faydalanıyorlar derneğimizden. Kömür ağırlığımız, kışa hazırlık faaliyetlerimiz var. Hazırlamamız var, kış kışlık elbise hazırlıklarımız var. İhtiyaç sahibi ailelerimize. iş adamları, abilerimiz, değerli iş insanları, derneğimize yardımda bulunuyorlar. Biz de ihtiyaç sahiplerine evlerini keşif ediyoruz, tespit ediyoruz ve ailenin durumu ağırsa, gerçekten ihtiyaç sahibi bu ailelere yardım veriyoruz. Başlarımız şu an yaklaşık bir aydır biraz durudu yani yeterli değil ailelerimize. Ramazan'da daha ağırlık olarak yardımlar çok geldi. Şu an bir aydır ailelerimize yardım ulaştıramıyoruz mesela. 750 ailemiz var şu an 30 ailemize yardım veriyoruz mesela. Her ay 30-30 ailelere böyle kısım kısım bölge bölge giriyoruz mesela. Mahalle mahalle ailelerimiz var mesela. O mahallelere bir ailelere yetişiyoruz inşallah. Bize bağışta bulunacak ailelere iş insanlarına buradan derneğimize çaya bekleriz, kahve bekleriz inşallah. Bizlere yardımcı olsunlar. Bizim de yükümüz ağır, yolumuz uzun. Çünkü bir sürü ailemiz var. Şanlıurfa'da gerçekten ihtiyaç sahibi ailelerimiz var. Urfa'nın yerli aileleri derneğimize yardımcı olsunlar. Gelsinler beraber evlerine, ailelere görsünler hallerine, Kendi ellerine teslim etsinler yardımlara. Budur yani bizim istediğimiz. Olarak Şanlıurfa'da gerçekten Ebul Vafa İnsani Yardımlaşma Derneği olarak yaklaşık 6 ayda çok faaliyetler yaptık biz. Derneğimiz olarak çalışmalarımız kırsal köylerde olsun, mahallelerde olsun, Şanlıurfa'nın ilçelerinde olsun. Ve dernek olarak insani yardımlaşma olarak tek Erzak dağıtmadık. Yani i̇nsanlara bir yardım amacımız, yardımda bulunmak. İnsani yardımın amacı nedir? İnsanlara bir fayda. Engellere yönelik bir çalışma yaptık. Ba madde bağımlara yönelik bir çalışma yaptık. Yetimlere yönelik bir çalışma yaptık. Ee, hasta olan çocuklara, hastanede oyuncak dağıttık mesela. Yani tek insani yardım, insanlara faydamız oldu. Yani tek yardım, erzak dağıtıp da değil. Da. İnsani yardımın amacı, insanlara bir yardımda bulunmak. Her yardımda bulunduk ve kötü olan durumu ailelerimizin aylık ev kiralarına kadar verdik. Elektrik borçlarını ödedik. Su borçlarını ödedik yani. Gerçekten de Ebru Vafa insanı yardımlaşma olarak Urfa'da biz çok şeylere imza attık yani 6 ay içerisinde. 6 ay sürecinde Şanlıurfa'nın merkezinde geçerli oldu ve ilçelere de el attık biz. İlçeler mesela Şanlıurfa Eyüp ilçesi, Halil ilçesi. Bir de iki tane kırsal köylerimiz vardı onlara el attık. Ve şu an amacımız İnşallah Ebul Vafa Derneği Türkiye Genel Şubemiz açılacaktır inşallah. 81 ilde inşallah Ebul Vafa olarak hizmet vereceğiz inşallah. Ve ben buradan Şanlıurfa'daki Ebul Vafa İnsani Yardımlaşma Yönetim Kuruyelerine ve ayrıca Ebul Vafa İnsani Yardımlaşma Derneği Başkan Yardımcısı Muhammed Ali Urfalı abime de çok teşekkür ederim. Gerçekten derneğimizde çok katkıları emeği olmuştur. Allah kendisinden razı olsun. Bu derneği kendisi kalkındırıyor inşallah ve bütün derneğin bütçesini bütün yardım ihtiyaç sahibi ailelerimize kendisi de el uzatıyor dernek başkan yardımcımız. <laughs>